Merhabalar, ben İrem Bağlar. Japonya Pod'un ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün biraz daha herkes tarafından çok sevilen, bayılarak dinlenilen bir konudan <laughs> Japonya siyasetinden, meclis yapısından bahsedeceğiz. Japon siyaseti deyince insanların aklına çok kaotik olmayan, çok sürprizin yaşanmadığı bir ortam geliyor. Yani bu podcast bölümümüzü, evet neredeyse bin dokuz yüz elli beşten beri aynı parti ülkeyi yönetiyor, iyi günler diye bir kapatmam mümkün olsa da e, tabii her şeyin daha derin bir yapısı var. bin dokuz yüz elli beşten beri çok kısa dönemler hariç ülkeyi yöneten Liberal Demokrat Parti, L D P, yani Japoncası Jiminto diye bir parti var. L D P aslında bir çatı terim olarak düşünebiliriz. Çünkü partinin içinde ılımlısından tutun aşırı sağcısına kadar çok birçok farklı görüşün olduğu bir parti. Peki tek bir görüşün etrafında toplanamıyorlarsa L D P parti içi işleri nasıl hallediyor? Hiziplerin birbiriyle olan ilişkisi sayesinde. Japon siyasetine ilk okumaya başladığımda çok ilginç bulduğum şeylerden birisi de bu hiziplerdi. Japon medyasını okuduğumuzda işte A yasasının oylanmasına Hosoda hizbinin tepkisi şu yöndeydi gibi bir sürü başlık görüyoruz. Sadece meclis oylamalarında değil, aynı zamanda başkanlık seçimlerinde de bu hizipler oldukça etkili. Mesela L D P başkanlık seçiminde Kishida Fumio adaylardan biriydi. Ama işte bu kliklerin hangi adayı destekleyeceği, hangi adayı aday olarak kendi hiziplerinden gösterecekleri çok merak konusuydu. En başlıca kliklerden şu anki dönemimizde Aso kliği mesela elli üç milletvekilinden oluşuyor. Abe'nin parçası olduğu Hosoda hizbi ise doksan altı milletvekilinden oluşuyor. Sadece bu iki klik milletvekillerinin yüzde kırkını oluşturuyor. Bence çok büyük bir oran bu. Bu klikler aslında Japon siyaseti için yeni bir olgu değil. bin dokuz yüz kırk beş sonrası Japon siyasetinin olanlarından. Ama bu klikleri anlamlandırabilmemiz için önce L D P'nin ve muhalefetlerinin oluşum sürecine odaklanmamız gerekiyor. İkinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle Japonya'da yeni bir süreç başlıyor bütün ülkelerde olduğu gibi. bin dokuz yüz elli beşe kadar damgasını vuran başbakan ise Yoshida Shigeru. Beş sefer başbakanlık yapması zaten Japon siyasetinde ileride yakalanamayacak bir rekorun da sahibi kendisi. Sonradan Yoshida doktrini olarak alınacak politikaları izleyen Yoshida, güvenlik anlaşması olsun, ordusuzluğu, pasifizmi, e, savunması olsun dönemde tartışılan bir lider zaten. Banlı siyasetçilerin de tekrar <laughs> meclise dönmesiyle Yoshida'nın da güven oyu da, üyesi olduğu Liberal Parti'de biraz çalkantılı durumda. Siyasetten el çektiren isimler, Hatoyama gibi isimler olduğu gibi Uzak Doğu Uluslararası Askeri Mahkemesi, yani kısaca adıyla Tokyo Mahkemesi dediğimiz mahkemelerde yargılanan Kishi Nobusuke gibi emektar siyasetçiler de var. Bunlar bin dokuz yüz ellilerin başında tekrar siyasete geri dönüyorlar. Yoshida Shigeru olsun, e, Kishi Nobusuke olsun o zamanlar L P'deler. Yani Liberal Parti, L D P henüz yok. E, birazdan bahsedeceğimiz gibi zaten L D P, L P iki nokta sıfır gibi bir şey.
Yoshida'nın politikalarına rahatsız olan bir grup L P'den ayrılıyor ve bin dokuz yüz elli dört yılında Demokrat Parti kuruyorlar. Bu isimler arasında Hatoyama, Kishi Nobusuke, Ishibashi Sanzan gibi önemli isimler de var. Ve kısa süre içinde Temsilciler Meclisi'nde, yani alt mecliste yüz yirmi civarı milletvekilini kendi bünyesinde toplayabiliyorlar. Zaten kendilerini kanıtlamış milletvekilleri olduğu için geri kalan milletvekilleri de bu partide onları izliyor. Japonya çift meclis yapısına birazdan değineceğim. bin dokuz yüz elli dört Aralık seçimlerinde yeni kabineyi Hatoyama kuruyor. Ancak mecliste salt çoğunluğu yakalayamadıkları için Japon Sosyalist Partisi yani J S P ile koalisyon hükümeti kurmak zorunda kalıyorlar. Yoshida'nınki gibi bir ko- koalisyon hükümeti oluyor. Ancak bu dönemde J S P sağ ve sol cenah olarak ikiye ayrılmış vaziyette. Solcular bile kendi aralarında sol olarak bölünüyorlar. Ama Şubat bin dokuz yüz elli beş seçimlerinin oylarını arttırmış olan bu iki grupta partileri birleştirme görüşmelerine başlıyorlar. Bunun üzerine gözler tabii ki L P ve Demokrat Parti'ye dönüyor. Hani siz ne zaman birleşeceksiniz? Siz birbirinizin bir parçasısınız, dargınlık olmaz, kardeş kardeşe kırdırılmaz gibi bir yaklaşımdan ziyade partilerin birleşmesiyle mecliste salt çoğunluk sağlanması hedefleniyor. Ana amaç bu. bin dokuz yüz elli beşte Liberal Parti ve Demokrat Parti'nin birleşmesiyle günümüzdeki L D P doğmuş oluyor. Ee, buna da bin dokuz yüz elli beş sistemi diyoruz. İktidarda L D P'nin, ana muhalefette Japonya Sosyalist Parti'nin olduğu bu sistem bin dokuz yüz doksanlara kadar devam ediyor. Bu sistemin bin dokuz yüz doksanlarda bitmesinin bir sebebi ise bin dokuz yüz elli beşten beri ilk kez L D P'nin herhangi bir mecliste çoğunluğu sağlayamayıp başbakanı başka bir partiden seçilmiş olması. bin dokuz yüz doksan üç yılı seçimlerinde L D P otuz sekiz sene sonra ilk kez me- Temsilciler Meclisi'nde beş yüz elli bir koltuktan sadece iki yüz otuz üçünü kazanıyor. Ancak gelen reformlar ve seçim değişiklikleri yüzünden Temsilciler Meclisi şu anda dört yüz altmış beş milletvekilinden oluşuyor. Soğuk Savaş'ın bitimiyle bütün muhalefet partiler bir araya toplanarak hani L D P'yi durdurmanın bir yolunu bulmalıyız diyerek güçlerini birleştiriyorlar ve koalisyon hükümeti kuruyorlar. Bu, e, L D P'nin meclisler çoğunluğu sağlayamaması üzerine. Ve hükümetin başında da Hosokawa Morihiro var. Hosokawa Japonya'nın köklü ailelerinden Kumamoto Hosokawa klanının da bir üyesi. Ayrıca iki bin beş yılından beri de lideri olması lazım. Japon siyasetinde çok nadir köklü ailelerden gelmeyen kişilere rastlıyoruz. En son başbakan Suga Yoshihide gibi. Kendisi çilek çiftçisi bir ailenin oldu. Üniversitede okul okurken harcını ödeyebilmek için koli fabrikasında çalışmış. Bu hikayeleri çok duymuyoruz aslında Japon siyasetinde. Dünyaca ünlü lastik firması Bridgestone, yani Japonca Ishibashi, Ishibashi ailesini, Abe Shinzo'nun ailesi yani Abe'leri, Hatoyama'ları sık sık görüyoruz. Aileden siyasetçi olarak üçüncü, dördüncü nesil siyasetçi olmaya devam ediyorlar. Babaları ve dedeleriyle aynı okullara gidiyorlar. Aynı bölümlerden mezun oluyorlar. Aynı illerden milletvekili adayı oluyorlar. Bahsettiğimiz bin dokuz yüz doksan üçte başa geçen Hosokawa sadece dokuz ay görevde kalabiliyor.
Sonrasında bin dokuz yüz doksan altı yılına kadar gelen başbakanlar başka partiden olsalar da L D P koalisyona dahil olduğu için tam olarak hükümetin kontrolünü kaybettiğini söyleyemiyoruz bu dönem L D P'nin. bin dokuz yüz elli beş sistemin doksanlarda yıkılmasının en büyük nedenlerinden birisi de bubble döneminin, bubble ekonomisinin gerçek manada patlaması. Ardından gelen Asya mali krizinin bir nevi tetikleyicisi zaten bu bubble dönemi. Üstüne L D P'nin üst düzey yetkililerin rüşvet skandallarına çıkması da, e, tuz biber oluyor biraz. L D P dışında ilk başbakan Hosokawa da bir rüşvet skandalı nedeniyle istifa ediyor zaten. Ekonomik krizin etki ettiği bir başka dönemde yine L D P meclis üstünlüğünü kaybediyor. Bu da iki bin sekiz iki bin dokuz mali krizi dönemindeki seçimlere denk geliyor tam olarak. Bu sefer de D P J yani Democrat Party of Japan'in adayı Hatoyama Yukio başa geliyor. D P J, L D P'den ayrılan üyeler tarafından kurulmuş bir parti ve içerisinde Japonya Sosyalist Partisi'nden geçen kişileri de barındırıyor. Ortak bir konuda uzlaşma konusunda L D P'ye dönüyorlar bu açıdan biraz. Zaten iki bin dokuz yılından iki bin on iki yılına kadar üç L D P dışı başbakandan sonra iki bin on iki yılında Abe Shinzo'nun tekrar aday olmasıyla güç L D P'ye dönüyor. Bu L D P dışı başbakanlar da zaten Hatoyama Yukio, Kan Naoto, Noda Yoshihiko gibi isimler. Fark ettiyseniz neredeyse üç sene içinde üç farklı başbakan değişikliğinden bahsediyoruz. Japonya'da ikinci Dünya Savaşı'nın bitiminden beri çift meclis sistemi kullanılıyor. Müttefik Kuvvetler Yüksek Komutanlığı, yani bu MacArthur'un başındaki olduğu birim, Japon uzmanlardan daha demokratik bir anayasa hazırlamalarını istiyor. Ancak Japonlar tarafından <laughs> hazırlanan anayasa hala imparatora fazla bağlı bulunduğu için kendilerine Amerikalılar tarafından guideline niteliğinde olduğu söylenen bir anayasa gönderiyor. Bu anayasanın çoğu maddesi Japonlar tarafından kendi hazırladıkları anayasa içinde benimseniyor. Ancak bazı yerlere değiştiriliyor, bazı yerlerde ufak tefek değişikliklere gidiliyor. Değiştirilen yerlerden birisi de meclisin çift kabineli olması. Amerikalılar tarafından gönderilen guideline anayasada tek meclis sistemini benimsemeleri isteniyor. Ama Japonlar çift meclisten ilerlemek istiyorlar. Anayasanın kabulüyle Japonya'da me- Temsilciler Meclisi ve Danışmanlar Meclisi olarak iki kabineli sistem işlemeye başlıyor. Anayasanın zaten ilk sekiz maddesi e, imparatorun yetkileri ile ilgili. Mesela altıncı maddesinde imparatorun meclis tarafından seçilen kişiyi başbakan ataması hakkında. Kendi istediği bir kişi atayamıyor. Meclis tarafından onaylanması gerekiyor bu kişinin. Temsilciler Meclisi'nde oy çoğunluğuna sahip kişi başbakan olarak kabul ediliyor. Ancak imparator tarafından başa geçme töreni gerçekleştirilmeden resmen göreve başlayamıyor. Ve meclis feshedilirken de anayasanın yedinci maddesine göre meclis feshini imparatorun da onaylaması gerekiyor. Yani imparator hala siyasetin de oldukça içinde. Temsilciler Meclisi dediğimiz gibi dört yüz elli beş kişiden oluşuyor ve normalde dört senede bir gerçekleştirilen seçimler sonunda kadronun tamamen yenilenmesi gerekiyor.
Ancak Japonya'da bu asla gerçekleşmiyor. Daha doğrusu gerçekleşemiyor. İstatistiklere göre Temsilciler Meclisi'nin ömrü ortalama iki nokta altı yıl. Danışmanlar Meclisi zaten feshedilemiyor anayasaya göre. Temsilciler Meclisi'nin bu kadar sık feshedilmesi birazcık başbakanın güven oyuna ve popülaritesine bağlı. Güven oyu hazır yüksekken bir dönem daha başkanlığımı güvene alayım diye erken seçime gidenler olduğu gibi meclis içinde politikaları sorgulanmaya başladıktan sonra isimlerin erken seçime bir nevi zorlanmasını da görüyoruz. Tabii ki Koizumi Junichiro gibi doksanlardan beri uğraştığı postane özelleştirilmesi teklifinin meclise reddedilmesi üzerine biz bunu illa yapmak istiyoruz, bunun arkasında duracağım diyerek e, tarihi postane feshi gibi olaylar da yaşanabiliyor. Bir başbakan ortalama görev süresi ise iki nokta bir yıl. Başbakanların görev süresi bu kadar kısa olduğu için düzenli ve güçlü politikaları ancak uzun dönemli başbakanlarda görebiliyoruz. Mesela Heisei döneminin başladığı bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri Suga dahil görev yapan on yedi başbakandan sadece dördü dört yıldan uzun süre başbakanlık görevine devam edebiliyor. En uzun süre görev yapmış altı başbakan Abe Shinzo, Katsura Taro, Sato Eisaku, Ito Hirobumi, Yoshida Shigeru ve altıncı da Koizumi Junichiro. En uzun soluk dört başbakanın hepsi Yamaguchi eyaletinin milletvekili aslen. Üçüncü sıradaki Sato Eisaku, Abe'nin amcası. Öncesinde bahsettiğimiz Kishi Nobusuke de Abe'nin dedesi. Yani Abe de çoğu milletvekili gibi, e, ünlü siyasetçi bir aileden gelmekte. D P J'nin iki bin on iki seçimlerinde güç kaybetmesinin en büyük nedenlerinden birisi de iki bin on bir Tohoku depremi. Ee, halk da meclistekiler deprem sonrası kararların yeterince iyi ve hızlı alınamamasından şikayetçiler. Güvenlik nedeniyle bazı santrallerin tamamen kapatılması, kimilerinin askıya alınması üzerine birçok bölgede elektrik temelli sıkıntılar yaşanıyor. Bu dönemde A B D'nin Pasifik'teki filolarının yardıma koşmasıyla Operation Tomodachi, yani arkadaşlık harekatı diyebileceğimiz bir ortaklık başlıyor. D P J dönemi birçok açıdan önemli ancak A B D ile olan güvenlik anlaşmalarını revize etmeleri, ilk kez Ulusal Güvenlik Konseyi'nin kurulması gibi nedenlerden dolayı L D P içindeki Abe ve Koizumi gibi kişilerin tam olarak istediği güvenlik politikaları üzerinden gitmeye başlıyorlar. Mesela iki bin onda yayınlanan Ulusal Güvenlik Programı'nda artık Japonya'nın temel öz savunmadan aktif savunmaya geçeceğini belirtilmesi. Abe de iki bin on iki yılında görevi tekrar devralınca bunun üzerine ilerlemeye devam ediyor. Tabii ki de en büyük müttefik yine Amerika, her zamanki gibi. Ancak ASEAN devletlerine de ayrı bir önem atfetmeye başlanıyor Japonya'da. Abe on ASEAN ülkesine ziyaretlerin hepsini ilk senesinde gerçekleştirerek bunu yapan ilk Japon başbakan oluyor. Abe D P J'nin mirası üzerine inşasına devam ediyor. Japon öz savunma gücünün Birleşmiş Milletler barış koruma görevleri haricinde barış korumak için yurt dışında konuşlanmasına izin veren yasayı iki bin on beş yılında meclisten geçirtiyor.
Yani Abe'nin bunu yapabilmesinin nedeni iki mecliste çok büyük bir çoğunluğa sahip olması. Peki bu neden önemli? iki bin yedi yılında meclis tarihinde ilk kez alt ve üst mecliste farklı partilerin çoğunluğu hakimdi. Yasaların geçmesi, politikaların belirlenmesi çok güçleşmişti o dönemde.
Bu durum için Nejire Kokkai yani çarpık meclis diyebileceğimiz bir terim kullanılıyor.
iki bin on yılında da bu durum tekrar yaşanınca ve deprem dönemine de gelince işler karar alma mekanizmalarında iyice kilitleniyor.
Nejire Kokkai iki bin on iki yılında Abe'nin başa geldiği seçimlerde düzeliyor.
Meclisler rahatlıyor. Abe'nin bu kadar uzun süre göreve devam etmesinin ve gücünü konsolide edebilmesinin bir nedeni de iki mecliste çok büyük bir çoğunluğa ve güce sahip olması aslında. Abe'nin çoğunluğu sağlamasının tek nedeni L D P'li milletvekilleri değil, L D P'nin destekçisi ve koalisyon ortağı Komeito'nun da desteği. bin dokuz yüz doksan sekizde kurulan Komeito, Soka Gakkai adlı, e, bir Budist hareketin partisi aslında. Barış Manço'nun bin dokuz yüz doksan birdeki Japonya'daki konseri de bu Budist hareketin okulunda gerçekleşiyor. Soka Üniversitesi'nde. Bunu da araya sıkıştıralım. iki bin dokuzdan iki bin on ikiye kadar başbakan çıkartan D P J, ki o dönemin ana muhalefet partisi, iki bin on altı yılında Japon Yenilikçi Partisi diye çevirebileceğimiz Ishin no To ile birleşerek Minshinto yani Demokrat Parti'yi kuruyorlar. Demokrat Parti'nin seçimler çok parlak olduğunu söyleyemeyiz. Mesela iki bin on yedi seçim, e, Temsilciler Meclisi seçimlerinde on dört milletvekili çıkarmışlardı. iki bin on sekiz yılında da Umut Partisi ile birleşerek Democratic Party for the People adıyla devam ettiler. Bu partinin şu anda Temsilciler Meclisi'nde on bir, Danışmanlar Meclisi'nde on iki milletvekili var. Yine çok parlak bir parti olduğu söylenemez. Aslında bu bölümün amacı otuz bir Ekim'de gerçekleştirilen Temsilciler Meclisi seçimlerine bir tür hazırlıktı. Bu bölümde meclis sisteminden ve Japonya'nın başlıca siyasi partilerinden bahsettik. Bu hafta yayınlanacak seçim özel bölümümüzde de seçimleri değerlendireceğiz. Lütfen takipte kalın.